İstanbul önemli bir fuara daha ev sahipliği yapmaya hazırlanıyor. 15. Uluslararası Savunma Sanayi Fuarı kapılarını açıyor. Fuara silah ve zırhlı araç üreten birçok önemli firma da katılıyor. Hemen ayrıntılar için dönüyorum. Haberci arkadaşım Hüseyin Günay bizimle birlikte. Hüseyin, neler aktaracaksın bize bu önemli fuardan? Notların nedir?
Nilgün Balkaç, Türkiye'nin göz bebeği ürünleri aslında burada sergileniyor. Her bölümde, her bültende farklı bir noktayı izleyicilerimize buluşturmaya çalışacağız. Şu an bizim bulunduğumuz nokta Havelsan'a ait bir stand ve kameraman arkadaşım Ahmet Bağış'tan da rica edeceğim. Hem yukarıda görüyorsunuz insansız hava araçları, hem de aşağıda hemen alt planda görüyorsunuz insansız kara araçları bulunuyor. Peki özellikle gelişen teknolojide bu ikisinin önemi ne olacak? Size biraz bundan bahsedeceğim. Bu gördüğünüz sistemler koordinasyonu kendileri sağlayarak ilerleyebilecekler ve hem havadan hem de karadan bölgeye hakimiyeti sağlayabilecekler. Bunların avantajı ne? Özellikle olası asker kayıplarının önüne geçecek. Zira bu sistem hem yukarıdan hem de aşağıdan koordineli bir şekilde anında görüntüler göndererek merkeze sahada olan biten an be an yansıtılacak. Bu açıdan önemli. Söz konusu bu sistem, bu birbiriyle koordineli sistem IDEF 2021'de ilk kez sergileniyor. Aslında bunun gibi birçok ürün var burada. Fakat standlar oldukça aralıklı ve mesafeli noktalarda bulunuyor. Haliyle bir bültende her birini göstermek biraz güç. Fakat bulunduğumuz noktada dediğimiz gibi hem insansız hava araçları hem kara araçları hem de yine roketler, mermiler, silahlar yine burada sergileniyor. Kameraman arkadaşım Ahmet Bağış'tan yine rica edeceğim. Sadece bunlar değil, hemen arka planda bir simülatörü görüyorum. İşte bu simülatörde özellikle eğitim esnasında çok önemli. Zira bir pilotun yetişmesinde bunlara ihtiyaç var. Bunlarda aldıkları deneyim sayesinde daha sonra kullanabilecekleri helikopterler, yine uçaklar bir şekilde kolaylık sağlıyor ve ekipmanların zayi olmasından deyim yerindeyse önüne geçiyor. Ve burada yerli ve yabancı 59 ülkeden gelen isimler var. O isimler burada yine Türk savunma sanayinde Türkiye'nin geldiği noktayı görecekler. Hatta panellerde, forumlarda birlikte konuşma imkanı bulacaklar ve aynı zamanda yer yer anlaşmalar yapma imkanı da bulacaklar. Özellikle farklı üniformaları çok görebiliyoruz. Çünkü bulunduğumuz noktada profesyonel ziyaretçilere burası açık.
Ve daha önceden kayıt alınması gerekiyor. Bu kapsamda da özellikle üniformaları farklı birçok kişinin burada bulunduğunu biliyoruz. Artık Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın buradaki fuar öncesi açılış konuşmasını gerçekleştirecek. Onu yapmasını bekliyoruz ve Cumhurbaşkanı Erdoğan ardından bir ziyaret gerçekleştirecek ki o alan henüz basına açılmadı. Bunun da altını çizelim. Orada da yine Türkiye'nin gözbebeği ürünler sergilenecek. Bunun yanı sıra sadece Türkiye'deki ürünler değil, aynı zamanda yurt dışından gelen ürünler de yine Türkiye'deki savunma fuarında yer alacak. Dünyada alanında 3. olmasıyla da bu önemli fuara İstanbul bugün ev sahipliği yapıyor. 20 Ağustos'a kadar da kapılarını açık tutacak Nilgün Balkaç.